Gençlik insan hayatının en önemli dönemlerinden birisidir. Gençlik dönemi aynı zamanda sapmaların ve yoldan çıkmaların da yoğun olarak yaşandığı bir dönemdir. İnsan hayatının en önemli, en kritik ve belki de en sorunlu evresi bu evredir. Çünkü bu dönemde insan beden ve ruh, eğitim ve öğretim, ahlak ve kültür ve alışkanlıklar bakımından bir gelişim, bir değişim ve bir etkileşim süreci yaşamaktadır. Yani esasen insan tekamüle doğru en hızlı yol aldığı bir dönemden geçmektedir. Gençlik döneminde ortaya çıkan hususiyetler ve elde edilen kazanımlar insanın geleceğine de bir şekilde anlam verir. Bu sadece müsbet manada değil, kötü alışkanlıklar açısından da böyledir. Yani bir yönüyle insan 7'sinde neyse 70'inde de biraz odur. Esasen insan kimliğini, karakterini, kişiliğini bu dönemde elde eder. İyi veya kötü alışkanlıkları, faydalı veya zararlı alışkanlıkları ve bilgileri de bu dönemde elde eder ve bundan sonraki yaşamına ona göre şekil verir. Aziz kardeşler, insanın kendisiyle, çevresiyle, eşyayla ve özellikle de Allah ile olan ilişkisinde takınacağı tavır, izleyeceği yol, çizeceği rota daha çok bu dönemde belirlenir ve sonraki dönemlere taşınır. Gençlik aynı zamanda ömrün baharıdır. Bahar demek bereket demektir, enerji demektir ve insana bahşedilmiş büyük bir nimettir bu aslında. Bu nimete şükretmek ve bu nimeti ikram edene karşı borcumuzu yerine getirmek, ona yönelmek elbette ki kul olarak hepimizin vazifesidir, görevidir.